Yani maçın başı zaten bu. Sarı kart kararı bence doğru.
Hakemi tebrik etmek lazım. Maçın başında sarı kartını çıkarttı. Bence karar doğru.
Kırmızı kart doğru ama pozisyon öncesi Rey Manaj topu eliyle, yani koluyla kontrol ediyor. Hakem orayı göremedi.
Burası tartışmaya kapalı bence. Kırmızı kart doğru karar. Manaj elle müdahale etti diyenler vardı. Bence Manaj elle almıyor topu. Hakemin kararı doğru.
Yani verse kimse bir şey diyemez herhalde. Oyuncu da kırmızı kartla dışarıda kalırdı. Sanki hakem 3. hakkı bırakmış gibi, yani kolay atmamak için.
Ya burada çok tehlikeli bir atak yoktu ama gösterseydi niye gösterdi denilmezdi. Ama göstermemesi de doğru karar bence.
Şöyle Osimhen burada penaltıyı alıyor. Karar doğru bence.
Osimhen'e helal olsun, 100 milyon euro olduğunu buradan belli ediyor zaten. Gerçi değeri düştü ama penaltıyı resmen aldı. Karar da doğru.
Yani burada da sanırım hakem kolay atmak istemedi. Ben de sarı kartı kolay çıkarmazdım ama şunu söyleyeyim. Yani verse kimse bir şey diyemez.
Tartışmaya kapalı. Hakemler bunu nasıl kaçırıyor bilemiyorum. Net ikinci sarı karttan kırmızı kart.
Bu maçın bana göre en skandal anıydı. Hakem Turgut Doman çok büyük bir hata yaptı. VAR'a gidip izledi ama kararını değiştirmedi. Ki muhtemelen bundan sonra kendisi Süper Lig'de kolay kolay bence maç yönetmeyecektir. Bu pozisyon doğrudan kırmızı karttı. Çünkü Manaj'ın topla oynama gibi hiçbir gayesi yok. Barış Alper'in verilmiş sadakası varmış. Çok ucuz yırtmış.
Abi insanlık dışı bir hareket. Tartışmaya kapalı. Kırmızı kart. Artı da 6 maç falan, artık 10 maç ceza verilmeliydi bence Manaj'a.